Birinci Lig'de oynanan maçların değerlendirildiği Sohbet-Lig programından hepinize merhaba. Bu hafta da yine konuğumuz Koray Güçlü. Hoş geldin abi. Bu arada doğum günün de kutlu olsun.
Hoş bulduk. Sağ ol kardeşim.
Doğum gününe denk geldi bu program.
Hep beraber inşallah.
üç ay aranın ardından Süper Lig'in arkasından birinci Lig başladı. Ee, yirmi dokuzuncu hafta maçlar oynandı.
Fena da başlamadı.
Sürpriz sonuçlar olmadı benim açımdan açıkçası ama e, garip olaylar oldu açıkçası.
Yani. Tabii şimdi mesela biz fena değildik bu arada iddia tahmininde. Mesela biz Akhisar yenilmez dedik ama biz o an yayını yaptığımızda Akhisar'ın bu koronavirüs durumu yoktu. Altay kazandı ama fena değildik. O biraz değişik bir sonuç oldu. Ben Erzurum'dan daha net bir skor bekliyordum açıkçası.
Bazı maçlar çok gollü oldu. Ee, bazı maçlar ise bir sıfıra bağlı şekilde devam etti.
Evet yani ama ben fena bulmadım yani, kötü başlamadı.
İstersen maçları tek tek değerlendirelim.
Tamam.
Daha sonra da arkasından otuzuncu haftanın e, iddia severler için tahminlerimizi verelim.
Tabii ki. Tamamdır.
Ha, yeni hafta Cuma günü başladı. İlk maç İstanbulspor Hatayspor maçı ve Giresun Adana maçıydı.
Çok güzel maçlardı.
Giresun bir sıfır geriye düşmesine rağmen maçı çevirdi. Hatay da iki sıfır geriye düşmesine rağmen iki ikilik skoru yakaladı.
İki, iki maçı da dönüşümlü izleme fırsatı bulduk. Yani aynı saatlerde olduğu için ikisinin de hikayesi olan maçtı, onu söyleyeyim. Yani Hatay iki sıfırdan iyi döndü. Ben Hatay'ın kazanacağını düşünüyorduk ama hani İstanbulspor'un da evinde fena futbol oynamadığını, açık futbol oynadığını biliyoruz. Papa Diouf'un çok iyi bir performansı vardı. Ama Hatay için bu bir puan belki de hani şampiyonlukta çok önemli olacak. Onu da söyleyeyim. Yani kaybetse o bir puan alamasa biraz sıkıntı yaşayabilirlerdi. Ama çok çok güzel bir maç seyrettik. Onu söyleyebilirim. Diğer açıdan diğer taraf daha da ilginç. Çok hikayesi olan bir maç.
Evet.
Adanaspor beklenmeyen bir durumda hakikaten çok iyi bir performans sergilerken doksan artılarda iki gol. Rusescu'nun golleri. Giresun'a belki ilk altının kapısını açarken Adanaspor'da bence artık çok çok zorlayan bir sürece soktu diye düşünüyorum.
İstanbul Hatay maçı dediğin gibi yani çok gollü geçmesi beklenen bir maçtı ki sezon içerisine baktığımızda İstanbulspor hem çok gol yiyen bir takım hem de çok gol atan bir takımdı.
Çok güzel maçtı.
Hatayspor'dan açıkçası ben beraberlik beklemiyordum.
Ben de galibiyete yakın görüyordum.
Özellikle e, geriye düşmesini beklemiyordum yani. iki sıfır geriye düştükten sonra ben maçı çevireceği umudunu yitirdim açıkçası.
Yani ben de iki iki iyi oldu.
Giresun Adana maçına döndüm. Hatta o, o arada e, pro- programlar vasıtasıyla da takip ediyordum diğer maçı.
Evet. Mesajlaştık da seninle Giresun atı.
iki bir oldu. iki iki olunca ben hemen maça döneyim dedim. Baktım yani ilk yarısı ayrı, ikinci yarısı ayrı bir futbol sergilemişti.
Ya Hatay iyi bir kadro Erdener. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden maçları döndürebilecek kapasitede bir kadro. Mehmet Hoca'nın da biliyorsun hani maçlarda da önemli değişiklikler yaptı maçta. Onlar da yaradı.
Evet, evet.
Yani güzel bir maç oldu. Ben hakikaten izlerken çok zevk aldım. Diğer maçın da hikayesi oldu. Adana Sporlar için belki de kırılma maçı. Üzülüyoruz ama Giresunspor kabul edelim ki hani burada mı konuşalım onu? Dünkü Tabii sonuçta evet onu da konuşalım.
Konuşur, konuşur, burada konuşalım.
Yani İstanbulspor'u da yenince kırk dört puan yapmasıyla artık ilk altı adayımız olacaktır.
Son iki maçta zaten bir sıfır geriden çevirdiler maçı.
Evet, çok önemli. Hakan Hoca'yı tebrik ediyorum buradan.
İstanbulspor İstanbulspor maçında zaten otuz dördüncü dakikada başladı bir sıfır şeklinde.
Hani bazen biliyorsun burada çünkü Erden Hakan Hoca'yı da eleştirdiğimiz de oluyordu ama tebrik de etmesini biliriz yani.
Cumartesi günü oynanan e, günün ilk maçı İbrahim Üzülmez'in de fişini çeken maç diyebiliriz. Keçiörengücü Bursaspor maçı bir sıfır sonuçlandı.
Bu da şimdi bu biliyorsun gol çok gollü maç olmaz ama Bursa daha yakın demiştik onu. Ama Bursaspor'u hiç iyi bulmadım. Zaten değişiklik oldu. Keçiören'i tebrik ediyorum. Bekle, beklentimin çok üstünde oynadılar.
Keçiören evinde bıraktığımız gibi diyebilir miyiz?
Ama şöyle bir ya Bursaspor hiç iyi değildi ya.
Yani bir sıfır bir sıfır.
Ya neden böyle? Çünkü Bursaspor için belki de en önemli maçlardan biri. Çünkü deplasman içeride kazandın mı belki çok rahatlayacaktın. Çok büyük bir kayıp ve İrfan Hoca geldi. Ne düşünüyorsun bilmiyorum. Hayırlısı olsun.
Ben İrfan Hoca'nın başarılı olacağını düşünüyorum. Çünkü e, en son şampiyonlukta da İrfan Hoca'nın bir katkı payı vardı. Ancak e, sezon başına döndüğümüzde Yalçın Koşukavak yönetimiyle başlayıp daha sonra Yalçın Hoca'yı başarısız bulup yerine İbrahim Üzülmez'i getirmek. Şimdi iki tarafı e, karşı karşıya getirdiğimizde bakıyoruz ki Yalçın Hoca'yı kovmak büyük bir hata.
Evet.
Çünkü baktığın zaman Altay aldıktan sonra
dokuz maçta sadece dört galibiyet aldı galiba İbrahim Hoca ile, değil mi?
evet dört galibiyet dört beraberlik, yanlış bilgi e, bilmiyorsak.
Başarısız. Ya tamam çok ama beraberlik dört beraberlikte ne demek? iki, iki mağlubiyet bir beraberlik gibi düşün yani.
Şöyle bakarsak Yalçın Hoca Altay'ı Bursa'dan ayrıldıktan sonra e, yaklaşık iki üç hafta sonrasında Altay'a gitti. Altay'ı aldığı noktadan getirdiği noktaya da bakarsak çok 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 büyük bir yanlış olduğunu düşünüyorum Bursaspor için.
Bence şimdi Altay'a dediğin gibi baktığımızda keşke gitmeseymiş. İrfan Hoca'nın işi de kolay değil. Bu beş haftada çünkü Bursaspor Süper Lig'e çıkmalı. Yoksa Eskişehir'e dönebilir yani.
Kesinlikle.
Onu söyleyelim.
Diğer maçlar Erzurumspor, Eskişehirspor yine cumartesi günü
Bu maçı sen daha çok konuş çünkü ben bu maçı çok izleyemedim açıkçası.
cumartesi günü tüm maçlar bir sıfır bitti.
Evet.
Golsüz maçlardı.
Şimdi tam izleyemedim diyeyim. Çünkü o kadar çok maç seyretmek zorunda kalıyor Süper Lig'de olduğu için. Ama ben Erzurumspor'dan daha net bir sonuç bekliyordum. Onu net söyleyebilirim.
Şunu, şunu söyleyebilirim.
Eskişehir'e de geçmiş olsun. Başka diyebileceğimiz bir şey yok yani.
Erzurumspor'un Eskişehirsporlu arkadaşlar kızmasınlar. Ee, yani tarafsız olarak yorum yapmak gerekiyorsa Erzurumspor'un ilk yarının sonlarına doğru bir penaltı pozisyonu vardı.
Evet.
Orta ortaya karşılık bir el pozisyonu vardı.
Sen onu daha net biliyorsun.
Penaltı verilmedi. İtirazda da bulundu Erzurumsporlu oyuncular. Ancak hakemi hatırlamıyorum ismini.
Hakem, hakem bu arada unuttum hakemin ismini. Evet.
Belki o pozisyon penaltı verilseydi maçın sonucu, akıbeti farklı olurdu ama yine senin de dediğin gibi Erzurumspor'dan ben de gollü bir galibiyet bekliyordum. Son dakikaya kadar Eskişehir çok iyi direndi.
Yani üç puan üç puandır abi.
Ama Erzurumspor oyunu gelecek için kalan kalan altı maç için bana ümit vermedi açıkçası ki ben bu pandemi sürecinden sonra Hatay ya da Erzurum ikisinden birisinin ilk ikiyi kaybedeceğini düşünüyordum.
Ümit vermedi değil mi?
E, şu anda yani izle, bu hafta itibariyle izlediğim kadarıyla hala karar ver, vermiş değilim. E, tahminimde, tahminde bulunmak istemiyorum ama Erzurumspor hiç iyi sinyaller vermedi Eskişehirspor karşısında ve gelecek haftalarda da oynayacağı takım Adana Demirspor.
Vallahi Erzurumspor'un da aynı Bursa gibi evet, çıkması lazım lige.
Diğer maç Balıkesirspor Menemenspor maçı. Yine bir sıfır Menemenspor aldı.
Beklentimin evet, beklentimin dışında bir maç oldu. Çok seyir zevki yüksek bir maç olmadı.
O zaman pazar gününe geçelim. Ümraniyespor Karagümrükspor bir bir sonuçlandı. Pazar gününün ilk maçıydı. Çok güzel bir gol izledik Ümraniyespor'dan.
Vallahi sen daha iyi bilirsin. Hasic'i nasıl buldun onu sorarım.
Hasic'i e, doksan dakika izledim.
Ya
Yani doksan dakika geneline vurduğumuz zaman ilk on birde başladı. İlk maçtı sanırım. Yine yanlış bilgi vermiyorum ama ben öyle biliyorum. E, beklentimin çok üstündeydi. Golü muazzamdı. Yine Fatih Karagümrük'te de Fatih Kurucuk bıraktığı yerden devam ediyor. Stoper olmasına rağmen gollerine devam ediyor.
yani
Gerçekten e, büyük umutlarla milli takıma belki ilerleyen dönemde büyük takımlara ya da Avrupa'ya e, güzel bir şekilde transfer olacağını da düşünüyorum açıkçası.
vallahi inşallah. Ama Karagümrük için ne düşünüyorsun? Karagümrük'ü nasıl yapacağız yani?
Karagümrük dördüncü hocayı gönderdi.
Kim gelir sence?
Biraz önce konuşmuştuk e, sezona.
Şimdi Cüneyt Hoca, Erkan Hoca, Erkan futbolcu oyuncu, Giray Hoca ve en son Ömer Hoca.
Cüneyt Dumlupınar'la başladı. Giray Bulak, Ömer Erdoğan. Şu an kimin geleceği hakkında bir bilgim yok. Tahmin edemiyorum. Çünkü hoca da kalmadı açıkçası bu ligde mücadele edebilecek. Ki kalan altı haftada kim böyle bir riskin içine girer tahmin edemiyorum açıkçası.
Vallahi zor. Erdener ne diyeyim yani Karagümrük o kadar oyuncu aldı. Devre arası artık kaç oyuncu aldığını hatırlamıyorum inan. Yani zor işleri. Ben ilk altı için bile zor görüyorum artık. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama zor.
Şu anda ben ilk altıyı zorlayacak sonradan yani altıncı olacak takımı Giresunspor olarak görüyorum. O da son haftalardaki çıkışından dolayı. Özellikle pandemiden sonra oynadığı iki maçta gösterdiği performans, Hakan Kutlu'yu da tebrik etmek gerekiyor.
Ben sana katılıyorum. Sana katılıyorum.
Gerçekten e, ilk altı adayım. altıncı sıraya e, yerleşebilecek ilk altı adayım diyebilirim Giresunspor için. Pazar akşamının iki maçı vardı. Altay, Akhisar. Akhisar'da bildiğimiz üzere üç futbolcu ve teknik direktör Yılmaz Vural da koronavirüs çıkmıştı.
Yani bu maçı aslında konuşamıyoruz. Neden konuşamıyoruz Erden şimdi? Altay kendi evinde favori olabilir ama farklı bir Akhisar'a karşı oynadı. Akhisar için çok önemli bir üç puan kayıp. Tamam şu an negatife dönmüş ama çok büyük zarar verdi bence o üç puan. Ben bir puan bile önemliydi çünkü.
Yılmaz Hoca'nın açıklaması var. Ben takımın başında olsaydım kaybetmezdik diye.
Yazık oldu yani.
Ancak geçmiş olsun dileyelim.
Katılıyorum, hocayı da buradan geçmiş olsun tekrardan.
Ancak Altay'da bir Yalçın Hoca farkı var.
Yalçın Hoca'yı da... Heh. Ya şimdi Fenerbahçeliler, ben sonuçta biliyorsun Fenerbahçe'yi takip eden birisiyim. Hani Yalçın Hoca'nın altyapıya gelmesini çok istiyorduk ama olmayacak herhalde. O belki de Altay'la birinci lig, Süper Lig yapacak yani.
Hayırlısı olsun diyelim.
Hayırlısı ama Akhisar'ın işi çok zor. Yani çünkü dediğin gibi rakipler var. Ümraniye var, artık Giresun geldi. İşte Karagümrük var. Aday çok yani.
Evet.
Pazar gününün son maçı Boluspor Altınordu'ydu. İzleme fırsatım olmadı açıkçası.
Ben de izleyemedim, evet.
Golsüz bir maç olarak doksan dakika tamamlandı.
Yani ama Bolu istediğini almış bence. Ama Osmanlı yenseydi Bolu için sıkıntı olacaktı.
Bolu zaten bu haftada herhangi bir şekilde
Ama Bolu bir tık düzeldi yani hoca değişikliğinden sonra.
aynen kesinlikle Fırat Gül geldikten sonra biraz daha kendini göstermeye başladı.
Evet.
Kaybettiği puanların acısını çekiyor şu anda. Kalan altı haftada da alabilecekleri her galibiyet onlar için altın değerinde diye düşünüyorum.
Tabii.
Haftanın son maçı acayip bir maçtı.
İlginç bir maç.
Cidden ilginç bir maçtı. Adana Demirspor ile Osmanlıspor arasında Adana bir sıfır öne geçti.
Vallahi izledim.
Adana Demirspor bir sıfır öne geçti. Adil Demirbağ benim şahsi fikrim gereksiz bir hareketti.
Yani gol olsun yani, değil mi? Ben anlamıyorum futbolcuları.
Olsun, senin o maçı çevirebilme ihtimalin var, gücün var.
Belki de şimdi üç puandan olabilirdin. Kaybedebilirdi. Kabul ederim.
Ki Mehmet Akyüz faktörü ki güzel bir gol attı. Çok güzel bir goldü. yetmiş dokuzuncu sekseninci dakika civarında attı zaten golü. O gol olmasa üç puandan olacaktın.
Yazık oldu yani.
Belki ilk iki umutlarını bir nebze düşürecektin. Allah'tan Mehmet Akyüz vardı takımda ve Adana Demirspor'a üç puanı getirdi.
Yani şöyle söyleyeyim. Bu üç puan belki de ilk iki şansını bile yükseltti. Onu söyleyeyim. Çünkü maçlar şu an sonuçta alınacak bir on beş puan var ama en azından ilk altıyı bence neredeyse garantiledi yani.
Şu an baktığımızda zaten elli dört puanda Hatayspor liderliğine devam etti.
Evet.
elli puanda Erzurum, Adana Demir kırk sekize çıkarttı.
Ve kırk sekiz değil mi?
Altay kırk altıda. İlk altı içinde şöyle bir durum var. Bursa kırk altıda kaldı. Arkasından altıncı sırada kırk beş puanla Akhisar, Karagümrük, Giresun kırk dört puanda. Ki dokuzuncu sıraya Ümraniye'ye geldiğimizde kırk bir puanda. Onun da playoff şansı hala devam ediyor.
Aynen öyle.
Ama e, biraz önce de söylediğim gibi Giresunspor'un son haftalardaki çıkışı benim açımdan ilk altı, yani altıncı sırayı zorlayacak sürpriz takım belki sezon geneline yaydığımızda.
Ben dediğim gibi Giresun'un şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü arkadan gelen her zaman şanslıdır bu konularda. Ama Adana Demirspor için çok önemliydi. Mehmet Akyüz bir, hakikaten inanılmaz bir gol attı. Çok güzel bir gol. Ama Adil Demir, ben başkan olsam Adil'e ceza veririm. Çünkü orada hiç ya sonuçta profesyonel oyuncusunuz. Yani gol olsun bir bir olsun maç ne olacak?
Ref, refleksle o hareketi yapmış olabilir mi?
Kırmızı gördün. Ama Osmanlı da burada bak burada sıfır puanı aynı geçen hafta Süper Lig'de Kayseri bak Fenerbahçe'yi öyle yakalamışken sıfır puanla çıkmasa belki küme düşecek öyle. Burada da Osmanlı çok arayacak, inanılmaz arayacak bu puanları.
yetmiş dakika, yaklaşık yetmiş dakika on kişiye karşı oynadı.
Evet. Yazık oldu yani.
Gücü yetmedi diyelim.
Bence gücü yetmekten çok yanlış oyun stratejisi ama hayırlısı olsun.
Hoca, hoca hakkında ne düşünüyorsun peki Osmanlıspor'da?
Hani ya Ali Hoca kötü bir hoca değil ama çok bu ligin hocası değil yani. Daha önce çok çalıştırma diye. O yüzden çok bilgimiz yok. Daha çok alt ligleri çalıştırıyor. İnşallah başarılı olur ama ben Osmanlıspor'un işinin zor olduğunu düşünüyorum Erden, kabul edelim.
Birinci Lig'de yirmi dokuzuncu hafta böyle sonuçlandı.
Evet, güzel, daha güzel bir hafta olacak bence gelecek hafta.
Önümüzde inşallah diyelim, önümüzde otuzuncu hafta var. Sondan beş şeklinde. Artık küme düşmeler bu hafta itibariyle belli olmaya başlayacak.
Ya artık hani Eskişehir düştü Erdener.
Çünkü Eskişehirspor gitti artık.
Yani Eskişehirli kardeşlerimiz bize kızmasın. Bu arada Eskişehir taraftarını ve Eskişehir camiasını biliyorsun, bir tweet atıldı. Çok gereksiz Trabzon.
Evet, evet.
Oradaki duruşundan ne kadar büyük camia olduğunu gösteriyor. Eskişehir'i buradan da tebrik ediyorum.
Atılan tweet konusunda da ben şahsi fikrimi söyleyeyim. Tasvip etmiyorum.
Tabii ki yani bu ez...
Trabzonspor'da yöneticilik yapmış bir insanın o tarz bir tweet atıp e, yani kendini rezil etmesi diyeyim artık hiç gerek yoktu.
çok gereksiz Erdener. Hani es... bence büyük hata. Sonuçta çok önemli bir firması var.
Ki
Yanlış. Ya sen tarafsız olmak zorundasın. Sen Beşiktaşlısın. Ben de Fenerliyim. Sen Beşiktaş'ı tutuyorsun. O X şahıs Galatasaray Eskişehir ama bir yerde de bazı şeyler tarafsız olmak zorundasın.
kesinlikle medya önünde olan bir insansan
Sen ondan para kazanıyorsun. Çok büyük ayıp. Çok büyük ayıp. Ben Eskişehir'in gösterdiği refleksi büyük camia olduğu için. Çok büyük camia çünkü. İkincilikte bile olsa S S S S'tir yani.
inşallah en kısa zamanda aramıza tekrardan dönmelerini um- umut ediyoruz.
İnşallah inşallah. Ben ben çünkü Eskişehir'i çok severim inşallah yani.
otuzuncu haftaya geçelim. E, tahminlerimizi yapalım.
Tamam.
İddia severler de buradan bakalım.
Aynen öyle.
E, bizim tahminlerimize göre kuponlarını dizayn etsinler.
Bu hafta daha daha iddialı yapabileceğiz. Çünkü izledik çünkü.
Cuma günü başlıyor hafta yirmi altısında. Altınordu Keçiörengücü maçıyla başlıyor.
Altınordu kaybetmez. Çok gollü bir maç beklemiyorum. Ben iddia severlere böyle iki üç gol ya da iki buçuk gol üstü ya da Altınordu kaybetmez öneriyorum.
Ben kuponumu Cuma günü vereceğim bu arada. Yine yorum yapmayacağım.
Evet biliyorum.
Bursaspor, Adanaspor, Bursa yeni hocasıyla İrfan Bozal.
Ee, İrfan Hoca'ya net bir galibiyetle hediye eder Bursaspor.
Cumartesi günü on yedi otuzda iki maç var. Eskişehirspor Altay maçı.
Ben Altay'ın istim üstünde Altay kazanacağını es, has, yani kazanacak çünkü ilk altıyı hatta ilk iki istiyor Altay hala yani.
Haftanın haftanın bankosu diyebilir miyiz? Yine on yedi otuzda hem küme düşme potasını hem de şampiyonluk potasını ilgilendiren bir maç Osmanlıspor Erzurumspor.
Erzurum kaybetmez. Çok gollü bir maç beklemiyorum. İlk yarı böyle berabere de bitebilir. Ama ben olsam Erzurumspor kaybetmeye direkt Erzurum oynanır.
Akşam, cumartesi akşamı Adana Demirspor Giresunspor mücadelesi var.
Harika bir maç. Yani tabii çok maç var ama bu maçı izlemeni tavsiye ediyorum futbol severlere ama ben ev sahibi Adana Demirspor'u bir tık önde görüyorum.
İki önemli takım.
Ama beraberlikte şaşırtmaz beni.
Giresunspor'un gol atma ihtimali de var.
Evet yani karşılıklı gollü bir maç dediğin gibi K G var da oynanabilir.
Yine aynı saatte Menemenspor Boluspor'u ağırlayacak.
Bu da zor maç. Menemen galibiyet yani bu yani Menemen daha rahat ama sonuçta biliyorsun kazanmak da para demek.
Menemen'in bir iddiası yok şu anda sanki.
Bolu da puan puan almak isteyecekti. Ben Bolu kaybetmez diyorum. sıfır iki çifte şans diyorum ben.
Pazar günü üç maç var. İlk maç lider Hatayspor evinde Balıkesirspor'u ağırlayacak.
Direkt Hatay oynayın arkadaşlar. Hiç düşünmeyin. Basın biri geçsin.
Akşamda iki maç var.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında yine belki Yılmaz Vural e, takımın başında olamayacak.
Olamayabilir, evet, daha belli değil.
Akhisarspor Ümraniyespor'u ağırlayacak.
Çok kritik maç. Ben hocalarına galibiyet hediye edeceklerini düşünüyorum. Akhisarlı oyuncularım. Akhisar kazanır.
Yine bir İstanbul derbisi olacak. Karagümrük İstanbulspor'u ağırlayacak.
Karagümrük'ün hocası belli, belki olabilir o ana kadar. Şu an bellisiz Erdener ama ben Karagümrük'ün evinde favori olduğunu düşünüyorum.
Tahminlerimiz de bu yönde o zaman. otuzuncu hafta sonrasında oynanan maçların değerlendirmesiyle yine burada olacağız.
İyi olanlar kazansın.
Yine otuz birinci hafta, evet, bir sonraki hafta hafta içi var.
Hafta içi maçlar var galiba bir sonraki. Belki canlı bile yaparız, hani canlı maçla ilgili, evet.
Mümkün olduğunca yapmaya çalışırız. Bir sonraki haftanın tahminlerini de bir sonraki, yani pazar, hafta içi maç olursa muhtemelen pazartesi salı paylaşırız.
Aynen. Bizi takip etsinler bu arada.
Şimdiden görüşmek üzere. Teşekkür ederiz desteğiniz için. Görüşmek üzere.
Eyvallah.